Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynayacağım. Biliyorsunuz telefonda da bazı videolarım vardı. Telefonda şu anda 128 genim. Şimdi tablette size göstereceğim takımımı arkadaşlar. Takımım 94 iken. Şimdi göstereyim oyunculara. Çok kötü oyuncular var. Başlangıçtakinden bile daha iyi oyuncular da var da onlara hediye veriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi lig turundan bir şeyler yapalım. O lig turunu bitirince videoyu da bitireceğim zaten arkadaşlar. Öyle planladım. Antrenmanla başlayacağız. Ve antrenman başlasın. Kolay. Beceri oyunu. İndiriliyor şu anda. Hadi ya. Oh, tamam. İndirildi arkadaşlar. Evet, başlayalım. Vur Vini. İşte bu. Vinicius Junior. Gel bir kaleci, gel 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 gel. Olmadı ya. Tablette yapamıyorum öyle şeyleri. Neden olduğunu bilmiyorum. Çok güzel gol bu arada. İki lig turu bir şey. Şimdi maça geçiyoruz. Yine spiker olacağım. Ama takım tutan spiker. Yani kendi takımımı tutacağım. Ve maç başladı. Başarılar Galatasaray. Lan ses çok. Çok ses çıkıyor. Dur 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 dur. Tamam. Beraber şimdi İbrahimovic. Şimdi ver pas Osimhen. Osimhen vuramadı. <laughs> Oradan da sanki gol olacakmış. Korner olsun diye yaptım. Vur Osimhen. Öf. Vur Gallagher, korner olsun. Ya abi. Niye ne tutuyor bu kaleciler ya? Niye çıkarmıyorlar ya?
Röf. Ha aga. Tabletten çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Şimdi Khedira. Laduni. Gallagher. Şimdi Osimhen İbrahimovic'e verdi. Osimhen'e doğru bir ara pas Osimhen. Osimhen iki adam karşısında çalımını attı. Osimhen vurdu ve gol! Top ağlarda. Çok güzel vuruyor Osimhen. Geldi böyle işte. Sonra 90'a. Konce, Haberer, Khedira. Şimdi Becker. Laduni. Lan koşsana. Lan 70'lik adamsın zaten. Oo, Dubai çalım attı. Şimdi Osimhen, İbrahimovic. İbrahimovic bir ara pas Osimhen'e. Çok güzel bir pas. Vurdu, gol! Bu gol bence İbrahimovic'e yazılmalı. Çok güzel verdi pası ya. 31 numaralı oyuncu Pert. <laughs> Şimdi baskı baskı. İşte böyle uzaklaştır. Tamam böyle işte böyle. 2-0 ilk yarı. Evet. İki tane daha fiş geldi. Bundan sonra yarı final oynayacağız. Sonraki videoda e-futbol mu yoksa FIFA mı oynayayım? Yorumlara yazın, bakacağım. Evet. Antrenman kolay. Ama çok güzel vurdu. Atamazsan ha. Nesi zor lan bunun? Şimdi yarı final.
Yarı finaldeyiz. Arkadaşlar. Video da 6 dakika olmuş. 7. dakikaya geçeceğiz birazdan. Son 28 saniye 7 dakikaya geçmemize. 25 oldu. Evet. 10. Oğlum ya. Atağa geçtim ya. Oğlum bana nasıl pas be doba? Max. Lan ben bu adamı tanıyorum. Neyse. Şey FIFA ya şeyde oynarken FIFA oyun merkezinde oynarken o adam çıkmıştı bana. 80'lik gibi bir şeydi. 84 gibi bir şeydi. Götze. Kullanma o takımda mıymış be? Götze nasıl o takımda oluyorsa? Atacağım Osimhen işte bu. Ya pası ver ama ya. Niye bu kadar yavaş benim oyuncular? Allah Allah. Ha, yedik. Aferin. Korner. İçeri herkes içeri girsin. Aga. Neyse. Atak oynuyoruz. Yenilirsek video biter kardeş bu maçta. Ya abi. O nasıl şut? Aga. Vazgeçtim, video bitmesin ya. Bitmesin video, kötü olur. Aga. Oğlum neden bu kadar kötü oynuyor benim oyuncular? Hadi. Ya koşsana topa. Evet şimdi Osimhen. Atış alımını böyle. Devam ver İbrahimovic'e. İbrahimovic. Ya abi.
Pas versene ya. Pas ver, pas ver. Bizim oyuncumuza pas ver. Bizim oyuncumuza pas ver. Niye diğer adamların oyuncusuna pas veriyorsun yani? IQ'suz. Hadi şimdi yenelim. Şimdi yenemezsek var ya. Oğlum ya koş koş. Koşmayı öğren. Adam ayağından açıyor, onu bile alamıyorsun Bremer ya. Ne kadar yavaş bir oyuncusun. Ayağından bile açıyor yani. Yuh abi ya. Neyse keseriz artık oraları. Hadi. Ver Osimhen'e. Ya Osimhen. İşte bu. 1-1 oldu. Kardeş top bize gelebilirse artık. Oğlum istediğim oyuncuya değişmiyor ki. En istemediğim oyuncuya değiştiriyor oyun bildiğin ya. Ya aga. Önceki maçta dünyanın en güzel pasını veren şimdiki önemli maçta pas veremiyor. Mal gibi oynuyorlar ya. Aha böyle. Ver pasını. Ya o nasıl pas? Dünyanın en yavaş pasını verdi. Şuraya doğru bir aşırtma pas. Lan vurma ya. Aha. Şansa valla bize geldi de. Pas ver. Diğer adamlara değil, kendi oyuncuna ver. Yani yedik şimdi golü. Kesin yedik. Bak ben ne dedim kardeş? Bu oyunun bana gücü var ya.
Kardeşim ya. Tam artık penaltılara bırakacağım bu maçı. Böyle olmaz bu maç ya. Anca penaltılarda. Hadi bakalım. Ya da vazgeçtim ya. Penaltılara bırakmayacağım. Yenmeye çalışacağım. Ama oğlum oyuncular niye bu kadar yavaş ya? Defansımız çok kötü. Kötü söz kullanmak istemiyorum. Zar zor tutuyorum kendimi. Penaltı için uğraşmayacağım. Vazgeçtim ben. Ama dur bekle bekle bir kaleciye ver. Kaleciye ver. Atağa geçin. Kardeş. Geçin biraz. Lan bana gelmeyin. Neyse. At Ramsdale birine. Tamam. Şimdi önümüz dolu. Ama koştu. Ne hızlı bir oyuncu şu Osimhen. Ve gol. İşte bu. 1-0 oldu. Bak geri dönüş yaparlarsa videoyu sonlandırıyorum. Yani 1-0'dan 2-1'e taşırlarsa. 1-1 değil 2-1'e taşırlarsa. Ya o ne ya? İyi ki bir ara pası dedik ya. İyi ki bir ara pası dedik ya. İyi ki bir ara pası istedik ya. Geri pas olurdu ama. Haydi şansımız oldu bu da. Evet gitti kaleci adamları atıyor. Arkadaşlar. Şimdi Osimhen. Acaba sessiz oynarsam ne olur? Deneyelim. Ver ara pasını. Ya aga. Ya doğru düzgün oynayamıyorsunuz ki. İşte bu. Sakin olun. 2-0. Çeviremezler. Tek yapmamız gereken şey finale gidip final maçını da uzun sürmeden kazanmak. Artık. Artık öyle istiyoruz. Bir şeyi de tekte kazanalım. İlk maçı tekte kazandık da. Sonraki maçlarda böyle bir şey oldu bizim takıma. Bak alır. Önceki maçta öyle kötü oynadım ki var ya. Takımın içine etmiştim yani.
Oh, sonunda be. Sonunda kazandık. Maçta ne uzun sürdü ya. Hadi bakalım. Final maçında ne yapacağız ki biz ya? Ya bu takıma dayanılıyorsak. Hadi. Doğru ya, tamam. Buna uzman mı diyecek biri var mı ya? Oo, çok güzel gol. Aa, dışarı çıkar. Aga! Ama çok iyi vurmadım ya. Oy. Bu da güzeldi. Hadi bakalım. Şimdi işte kabusumu göreceğiz. Kabus takıma. Gidiyoruz. Penaltılara kalır mı? Bilmiyorum. Neyse, bu maçı da sessiz oynayayım. Bakalım fark ne olacak. Deneyelim. Hadi %100 olmuş kardeş. Daha tamam. Neyse, konuşmuyorum. Siz izleyin arkadaşlar. Canınız sıkılmasın. Ay. Gereksiz yere iyi pas atan bilen kaleci. Şimdi önemli bir yerde kötü pas atıyor. Aga! Onu da kaçırdı ama yani. Offside de anladık da onu da kaçırma yani. Aga abi ya.
Yedik şimdi bak. Aa. Artık defansif alacağız. Şuradan verelim. Bari penaltılar kalsın yani. Ya aga. Ne kadar yavaş paslarınız var sizin ya. Abi ya. Hı. Yanından çok kaçırıyorlar. Savunma yani bomboş. Oğlum gitsene şu adama. Hı. Lan Osimhen. Ya oğlum ben ileri atıyorum, o geriye atıyor. Ben çubuğu ileri itiyorum, o geriye atıyor. Bu ne ya? Şimdi Vinicius. Sende bütün her şey. Ya işte bu. Ver pasını. Ya. Aa! Evet, 10 numara. Aa, 23. Ama bak bu oyun beni gıcık etmeye çalışıyor. Bu oyunun bana bir gıcığı var. Geriden kayacağım artık yani. Vur Osimhen. Ya. Tamam. Son pozisyon diyebiliriz. Atak. Gelin kardeş. Yemeyelim bu dakikada. Yes. Gitsene lan hadi. Lan kamerayı nereden? Heh.
Bizde top. Şimdi Osimhen böyle devam. Ver pasını Havertz. Havertz ilerle. At Osimhen'e. Aga kafayı vursun da yani o kadar da yerden gönderilmez aşırtma pas. Orta açacaksın, tamam mı? Orta açmayı öğren. Caner Erkin'le öğrenirsin artık. Ben bile senden daha iyi orta açıyorum ya. Ya. Marcos. Bak ne kadar yavaş bir stoper, görüyor musunuz? Penaltı mı? Allah seni kahretsin biliyor musun? İnşallah kurtarır. Abi. <sighs> Bu maçta da yeniliriz. 10 numara olur kardeş ya. Gerçekten ya. Çok şaşırırız ya. Aa! Gitti adama pas verdi. Görüyor musun ya? Ben bir daha ara pasa tıklamam he. Ya. Ya. Bak videonun sonunda küfür görürseniz şikayet falan etmeyin. Hadi koş koş. Sprint'e basıyorum. Fark ne kardeş, sprint'e basmayınca bas. Aynı şey oluyor. İsimden sövüyorum şu anda adamları, biliyor musun ya? Neyse sakin. Söylemeyeceğim bir şey. Gol! İşte bu be! Sonunda ya! Sonunda bulduk golü. İşte bu. Bitir hocam artık şu maçı. Şimdi işte penaltılar. Göstermene gerek yok kardeşim. Aga! Ben oraya mı attım? Ben 90'a atıyorum. Hadi bismillah. Ya oğlum kesin yenileceğiz ha. Penaltılarda. Allah Allah.
Biz de kurtardık da. Yani. İşte bu. İki tane kaçırmak mı kardeş ya? Dur arkadaşlar. Ya. Ama çok köşeye gitti top. Böyle atacaktım demek ki, yenildik kesin. Kesin yenildik. Hadi. Bu sefer yapalım kardeş. Kurtarırsın. Ya. Lan dur. Aga. Oğlum ya kolum çarptı ya. Evet arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada arkadaşlar ben bir daha tabletten FIFA oynamayacağım. Bay bay.